Selam arkadaşlar, ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Bugün TABS serimizin yeni bir bölümünden karşınızdayım. Şimdi bugün eee, yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Vikinglerdeyiz. O yüzden bak dört üç tane bunu yenemezler diye eminim neredeyse. Bir de şundan koyalım. Şunu Aa ne oğlum? Ay ben hiç anlamadım. Yani ortada bir şey var da onu nasıl kullanıyor, aktifleştiriyor bilmiyorum onu. Biliyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ya başka YouTuber'lar hep yorumlara yazın, şunu bunu yapın falan diyorlar. Çünkü yorumlar fazla olunca izlenme şeyi de falan, yani izlenmeye katkısı oluyor. Ee, ve bu yüzden böyle diyorlar ama tabii ben böyle kandırmıyorum sizi. Bilmek istediğimden soruyorum. Bunlar niye öleceğim? Ee, ve krallar ölmüyor ki. Yok. Zor. En iyisi bir tane de bundan. Hatta iki tane bundan nasıl fikir? Bana doğru getirme ama. Hadi beyler. Krallar ölsün artık. Tamam. Şimdi yedik sizi. Tamam, ben niye ölmüyorum? Ben bunlara da koyduk. Eee. Bu var ya çok güzel böyle oklamak istiyorum ben bunları. Aşırı bir oklayasım geldi. Hmm, bu ne? <laughs> Beyaz ateş. Oğlum sizin mızraklarınız bizim oklarımız kadar hızlı değil. Oğlum biri kaçıyor lan. Açma oğlum. Oğlum, oğlum salak. Nereye kaçıyordu bu acaba? Evet şimdi adam direkt yürümeye başlamış bile, neyse. Ee, ne yapıyoruz? Bir kral yanına da şöyle üç beş ok, bir de boş kalmasın diye yanına bir de bundan. Kralımız ölmüyor.
Ya da ölüyor. Bilmiyorum. <laughs> Ee, Şunları atsanız da zorlamasaydık en azından. Birinizi indireceğim lan. Evet böyle oyun olmuyormuş. Hala böyle yapsak direkt zaten halloluyor ki. Vallahi bir şekilde diyeceğim. Evet, tutturamazsın ki. Tamam, yalnız mı? Beyler sizi var ya zekalı herifler. Bak hepsini üstüme çekeceğim. Siz ateş edebilin diye. Hadi beyler anam. Var ya. Tamam bak. İlk şu ikisi şey yapsın. Ee, şunu at. Patlamış olabiliriz ama. Buna tamam, oh be. Sonunda. Çok güzel. Ama aşırı kolay lan bu. Ee arkadan da geliyorlar sana. Dur yok bu böyle olmaz. Şimdi taktiksel oynayacağız. Bak şimdi öncelikle şuraya bir adam, buraya bir adam, tamam mı? Bunu hemen arkasına şu ikisi, tamam mı? Ondan sonra böyle buraya da bunlardan, ortaya da bunlardan, tamam mı? Çok mantıklı. Şimdi bunlar buraya toplanacak ya. Bu böyle ezecek ve anam geri kaç, geri kaç. Tam istediğim gibi olmadı. Beyler ateş. Beyler an. Ay sizin ben.
Hadi beyler. Uga buga hadi. Oğlum adamı götünden çekse silah neyse. Ya yine mi bu? Oğlum direkt. Ha dur. Full buz okçusu bassam mı? Şöyle bir iki tane bundan istiyorum. İki tane bundan istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Hadi beyler. Dondurun. Dondurun. Dondurun hadi. Bir daha. Ananın beyler geliyor. Allah seni. Am yok. Fazla bu taraftalardı. Şöyle yapsam daha iyi olur bence. Şurada duvar oluyor ya, o yüzden. Şunu atsam. Beyler yardım. Yok. Böyle olmaz. Biz bunları şöyle basacağız en iyisi. beş tane. Buzu kaldırın. Heh, şöyle. Oh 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 oh. Abartalım biraz. Değil mi? Onu nasıl kaybediyoruz lan? Tamam, Valkürlerden şey yapsam az. Çok az. Bak berserkerler alır. Belki. Belki alırlar. Ya da belki alamazlar. Belki full buz okçusu koymam gerekir. Ortaya da şöyle bir iki enayi. Ateş.
Hadi beyler. Ama bir adama sıkmaktan bıkmadınız mı lan? Bu sol kanat tamamen gitti ya. Bir daha denesek. Ben şöyle yürüyeceğim. Sıkın beyler, sık sık. Yok be. Tamam, Valkür koyak. Bir tane daha bundan koyalım. Ateş beyler. Valkür'e sıkın ha şöyle. Düşürün onu yere. Enayi. Adamın elinde ne var lan? Kör müsün önündeki şeye? Yok be. Yok be. Böyle olmayacak. Bak, ön tarafa bir bundan koysak. Arkaya böyle bunlardan koysak. Sene de bundan koysak. Nasıl olur diye düşünmedim değil. Benim niye? Ha bak, üç adamım duruyor hala. Oğlum kaybettik yine ya. Bunun canı zaten azdı. Is. Valkür sen biraz arkadan gel ya. Evet. Çok güzel. Heh, şöyle evet. Şimdi daha dört adam var. Öf, tamam. Artık iki adam var. Adam da iki adam yok. Çok güzel.
Bunları kendim işlerini bitireceğim. Oh be, sonunda. Ah, e, diyor ki well done, tactically challenging levels, thank you for playing. Teşekkür ederiz oynadığın için. İyi iş çıkarttın falan filan. Devam edelim o zaman arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Samurayların, Japonların olduğu bölgeden gördüğünüz kadarıyla samuraylar falan var. Çok sevdiğim bir map'tir. Şimdi evet. Şunlardan gitsek. Ona ama bu samuraylar bunları anın yok beyler, kaç. Ben bir de uzaktan izlesem nasıl olduğunu görürüz. Bunlar tamamen şeye karşı eee bağışıklıkları var. Şimdi kendinize patlayacağım diyecektim. Velet değilmiş o kadar. Yok. Ha. E, yakında ama yok. Şimdi Monk diyor. Bak şuraya eee, şöyle şu kadar samuray koysam. Buraya da şöyle şu kadar samuray koysam. Şöyle şöyle. Bir tane daha Monk. Tamam. Ya da hatta bir tane de bundan. Bakın ninjalar böyle şey atıyor da oğlum siz şu taraftan gidecektiniz aslında. Şimdi yarısı suya düştü. Oğlum, lan adamlarım gidiyor. Şu çok güzel bu arada ama işte aldık mı çok güzel. Ben şunu istiyordum aslında. Görüyor musun? Süper. Çok sevdiğim bir map mi desem, oyun turu mu desem, neyse. Şimdi bunu belki tanıyorsunuzdur. Ee, Ejderha diyor. Bir ejderha buraya koyalım. Bir ejderha buraya koyalım. İki ninja buraya, iki ninja buraya. Şunu direkt bassak. Ver sakin.
Öf, fena. Çok hızlı yenileniyor bir de. Kendi adamlarımızı vurduk. Hacı vallahi yapacak bir şey yok. Şu ağzına şöyle şu bir görebilir miyim lütfen? <laughs> Adamın ağzına aç. Tamam, çok güzel. Oo, ama oo. Biraz fazla var sanki, değil mi? E şuraya bir tane bundan. Şuraya bir tane bundan. Bir saniye. Ee, yok. O öyle olmaz. Ee, ne yapacağız? Bir tane buraya, bir tane buraya. Bundan. Şöyle. Bir tane Seon'dan. Bir buraya bundan. Bir tane de samuray. Çünkü bu okçuyla şunun elemanı görüyor musunuz? Bu şimdi patlayacak. Çok güzel bir şekilde. Allah belanı kaç. Beyler. Ama sen monk değil misin? Ama helikopter <laughs> helikopter diye dönüyor resmen. Adamcağız silahını hala kaybetmemiş de neyse. Haydi bunu biraz nah kazanırsın sen. Evet, o zaman ne öreceğiz? Full bundan dizsem. Buraya bundan dizsem. Buraya bundan dizsem. Bir samuray buraya. Bir samuray buraya koysam bence güzel olur. Beyler biraz geri gitseydik keşke. Oğlum ne salaksınız ya. Bir daha şey yapabilir miyiz lütfen? Ama hepiniz... Ee, tamam dur, anladım. Dur. Tamam, siz ona atın. Ananı ben tutturamadım beyler, kaç. Son saniye. Bu iş var ya. Zar zor.
Kaç oğlum kaç. Teyze yürü git. Var ya. Ordu dizeceğim direkt bak. Böyle. Tamam. Bu yeterli olmazsa bilmiyorum artık da. Büyük ihtimalle kaybedeceğiz. Çünkü bunların alevli ejderhaları var. Tamam, adam ters takla attılar. Yok. Şundan şey yapalım. King Kong. Kong King Kong. A'ya basınca oluyormuş herhalde. E ben adamı salayım en iyisi. O en iyisini bilir. Birisi öldü mü lan? Birisi öldü herhal. Hayır, suya düşme. Heh, tamam. Çok güzel. Biri öldü de. Dur, bir daha yaparsak bence alırız. Çünkü baştakinde ben şey yapmıştım. Araya girmiştim, o yüzden olmadı büyük ihtimalle de. Hı, şöyle kesin şunları. Ha, ha, şöyle oh tamam. Hadi beyler kestiniz. Oğlum niye böyle hızlı ölüyoruz lan? Ellemeseydim kazanacak. Ay sizin ben. Farklı pozisyonlar koysak. Şöyle bir buraya bir buraya. Çünkü bunlardan ümitliyim. Aslında da öyle değil. Yok böyle iyi de. Neyse ellemezsem kazanacağız da. Haydi haydi haydi. Oğlum bak. Bunu bana koydurtuyorsunuz ya var ya. Oğlum ben niye patladım?
Geri gel, geri gel, geri gel. Tamam, geri kaç. Geri kaç, yürü artık. Hadi artık. Anam gelme. Oy, tamam. Oğlum nereye atıyorsun lan, manyak mısın? Kaç, geri kaç, geri kaç, geri gel. Tamam. Şimdi. Daha okçu mu? Hayır. Olmaz. Oh be, sonunda. Oy. Ama uzun sürdü be. Evet. Şimdi bunlar galiba, dur bakayım. Şöyle yaparsam büyük ihtimalle zorlayacağız da. Ne ben ben bir yapayım böyle. Mesela bir tane yok. Sadece bundan koyak. Tamam. Ben dedim zorlayacağız diye de. Aa, kazandık lan, çok kolay kazandık. Evet. Buradan alalım. Burada full mançuk yok. Buraya da bir tane bundan koysak yeterli olur da öyle değil oğlum, ne yapıyorsun? Evet, dur. Şöyle. Geri kaç, geri kaç, geri kaç. Geliyorlar. Gelin lan. Şimdi ben dur. Halledeceğim. Şimdi sen buradasın değil mi? Evet. Siz buradasınız. Tamam mı? Çok güzel. Adamlarımız uçuyor yine. Ne yazık ki.
Kazanma ihtimalimiz bayağı sıfır gibi. Yok. Ama biz de bunlardan alak o zaman. Öyle değil mi yani sanki? Bizde varsa bizde de var. Al bakayım şunu. Enayiler tutturamadı ki. Anam. Geri kaç, geri kaç. Tutturamayın beni. Heh. Oğlum. Patlayacaklar. Ağzına çaktım ama duramıyorlar beni. Allah bela. Hayır. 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 <laughs> Ya ne yapayım ha? Bak yine King Kong'umuzu koyalım. Bir de bundan. Oğlum çok gidiyor lan. Hayır. Tamam, çok güzel. Tamam. Oğlum hiç hasar yememiş ya la bu. A'ya basıyorum, hiçbir halt olmuyor. Fena. Neyse arkadaşlar. Eee, ben bu bölümü burada bitireyim diyeceğim. Ama önüme çok kolay bir şey çıktı. Çıktı mı yoksa çıkmadı mı acaba? Kaç. Hadi bak bu son olsun. Dur. Bak burada samuraylar saklı. Bak sen bir buraya, bir buraya, bir mançuko da buraya, bir bundan da buraya.
Hadi. Kolay. Neyse arkadaşlar, ben videoyu burada bitireyim o zaman. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz tabii desteğe sevinirim. Her zamanki gibi yani. Bakıyorum videoları izliyorsunuz, like atmıyorsunuz falan. Üzüyor bunlar ama tabii size kalmış. O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.